Yetiştin mi?
Vardı bataryası ki zaten.
Ver bana. Önden arkadan.
Video çek. Var mı onun şeyi?
Var.
Kapatıyorum o zaman.
O zaman ben oradan geçeyim ki daha rahat çekerim.
Bence de.
Kal orada sen.
Dur ben çıksaydım.
Kalk kalk. Bir şey olmaz. Hayır.
Piercing'in aynı piercing değil mi?
Evet.
İyi, boyunda sıkıntı olmaz umarım.
Bunun içinde iltihap var ha.
Çıkıyor mu?
Baksana içindeki şişkin ya. Bunun kokusu felaket ya. <clears throat> Acıdı mı?
Biraz.
Baksana içinde iltihap var.
Ondan zor girdi değil mi?
Hı hı.
O nasıl geçecek?
Ya onu krem falan kullanacağım, o şekilde gider o.
Şimdi krem kullanacaksın ya. Biz sana söyleyeceğiz zaten kullanman gerekeni.
Tamam.
Onu kullanırken geçer orada.
İstersen bizde piercing bak- bakım solüsyonu da var. Ondan da alabilirsin.
Batikon sürmüştüm en son ama.
Batikon da kullanabilirsin. Bak batikon kullanabilirsin. Oksijenli su kullanabilirsin. Bir de tiyosilin. Ben sana hepsini yazarım. Düzenli olarak hepsinden kullan.
Tamam.
Taş gibi ya.
Takıldı o. Ben rahatladım.
Orası şişmişti evet ya. Neden acaba? Şişti yani. En son çıkartırken de şişti ama. Yani çıkartmadan önce de şişti.
Ya şiş, bir de içinde şey de var şimdi onun.
Hep aynı piercingi kullandım aslında.
İltihap da var.